Kabir azabının halleri. Kafirlerin vücutları kuruyup, toprağa karıştığında ve onların kabirlerine bakıldığında, yılan ve akrepler görülmediğinde, kabir azabının keyfiyeti açıklanmadığından, yani, dünya gözüyle, görmeleri mümkün olmadığından bakışları görgüye dayalı kalıp akılları ile gerçeği anlamaktan aciz kalmış. Ve uzun zaman, kafir kabre bakıp onda bir şey müşahede edemediğinden görülemeyen bir şeyin aksine inanmakta bir mana yoktur, demişler. O gafil kimseler anlayamadılar ki izah edilen yılanlar, kötü ahlaktan sayılan kibir, gösteriş, haset, öfke gibi 90'a yakın beyan edilen kötü huylar, sayısında yılanlar halk edilip ahlakın bazısı, bazısından farklı ve daha kötü olduklarından, azapları da ayrı ayrıdır. Yani ahlakın çirkinliği nispetinde mezarda azap değişecektir. Mesela imansızın azabı, diğerlerine nazaran, çok daha şiddetli ve dehşetlidir. Bu yılanların en zayıfı akrep ve en kuvvetlisi ejderhadır. İşte insanın kötü amelleri, Allah'ın emriyle birer azap kaynağı olacak ve onlara mezarda işkence etmiş olacaklardır. İçimizde sakladığımız kötü hallerimizi görmemezlikten gelirken, ahiretin ya yılanlarını daha inkara kalkışamayız. Fakat imanları sağlam olanlar kabir azabının hak olduğunu tasdik edenler asla bu yolda itiraz etmezler. Buna göre bir misal vermek mümkündür. Şu dünyada çekilen bir hayli sıkıntılar, ağrı ve sızılar, görülmedikleri halde acıları bizi rahatsız etmektedir. Aynı bunun gibi gözlerimizle göremediğimiz kötü niyetlerimizin, mezarda birer yılan halinde bize azap edecekleri bir gerçektir. Bunu inkar etmek akıl sahibine yaraşmaz, çünkü dünyada çektiğimiz görünmez ızdıraplar bize kabirde azabın var olduğunu haber veriyor. Ölüye mezarda yılanın azap ettiği hususuna inanılmalıdır. Çünkü mezar meleküt alemidir. Bu dünya gözleriyle orayı görmek ve o azabı yapan mahlukları tespit etmek mümkün değildir. Aynı zamanda bu husus akıl ile de tespit edilemez. Cebrail aleyhisselama peygamberimiz görüp, sahabeler görmedikleri halde Cebrail'in geldiğine inanmışlardır. Bizim de kabirde azabı yapanları görmediğimiz halde onların azap ettiklerine inanmamız lazım geliyor. Peygamberin gördüğünü kalbi yalan çıkarmadı. Necm suresi ayet 11 ayeti ilahiyenin sırrı meydana çıkmış oldu. İşte kabir azabından ve onda bulunan yılanların, ahirette meydana gelen hallerine haber veren peygamberimizdir. Eğer Resulullah'ın Cebril'i gördüğünden inanmaz, meleklere ve vahiy ilahiyeye de inanmazsan, bu hal çok büyük bir cehaleti muciptir. Vebali de çok ağırdır. Esas iman.
Gaybi hususları tasdik etmekten ibarettir. Cimrilik gösterdikleri şey, kıyamet gününde boyunlarına ateşten bir halka olarak geçirilir. Ali İmran Suresi ayet 180. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde bahilliğin bir yılan olduğu ve bahillik sebebiyle zekatını verilmeyen malın kıyamet gününde yılan olup sahibinin boynuna sarılarak başından ayaklarına kadar azap vereceği açıklanmıştır. Hangi şahıs malının zekatını vermezse, kıyamet gününde Cenab-ı Hak o malı boyunlarına ateşten bir halka olarak geçirecektir. İşte bu hadis-i şerif, cimri insanların servetlerinin kendilerine bir eziyet kaynağı olacağını bildiriyor. Uyku halinde olan bir kimseyi yılanı ısırık, zehirini verir. Bundan dolayı eziyet ve işkence çeker. Aynı zamanda terler içerisinde uyanır. Bütün bu eziyetleri uyku halinde olan insan hisseder, fakat bir hareket ve direniş göstermez. Fakat yanında uyanık bulunan şahıs, uyuyanın çok rahatlık içerisinde uyuduğunu sanır. Halbuki o zavallının çektiğini ancak kendisi bilir. Hal böyle olunca, uyuyan şahsın nefsinde ızdırap mevcut olunca artık yılan ister görünsün ister görünmesin ızdırap mevcuttur. Yılanın kendisinde ızdırap yoktur. Izdırap onun zehrindedir. Şu halde yılanın akıttığı zehir insanı rahatsız ediyor, yoksa yılanın kendisinin ızdırap ettiği yoktur. Şu halde insan vücudundan akıttığı kötü amel, zehirleri kendisine bir işkence ve azap vesilesi olacaklardır. Allah cümlemizi bu kabir azaplarından korusun, amin. Şu izahattan anlaşılıyor ki, kötü ahlak, öldürücü olup, ölümden sonra da eziyet kaynağı olacaktır. Mümkün mertebe bu kötü hallerden uzaklaşmamız ve lazım gelen tedbirleri almamız lazımdır. İdrakın kapsamayacağı ve aklın alamayacağı bu gibi hususların teferruatı ile uğraşmaktansa, kötü ahlaktan nasıl kurtulunur ve onun meydana getireceği azaba ne yolda çare bulunur diye inceleme yapmak ve ona göre kurtuluş yollarını aramak vazifelerimizin başında gelmektedir. Aksi halde bu halimiz şuna benzer ki, bir hükümdar, kabahat yapmış bir adamı hapse atmış, elini ve ayağını kesmeye karar verir. Mahpus, kendisini bu azaptan kurtarması için çare araması gerekirken, acaba hükümdar, elimi bıçakla mı, yoksa ustura ile mi, ayağımı balta ile mi, yoksa başka bir alet ile mi kesecek, diye durmadan onunla meşgul olan kişinin haline benzer. Halbuki onun vazifesi, bu kesilme halinden kurtulmanın çaresini aramasıdır. Yoksa başka lüzumsuz şeylerle uğraşması değildir. Aksi halde kendisini büyük zararlara sevk etmiş olur. Madem ki azabın vuku ve kötü ahlakların yılanlarla çevrileceği, her yönden inanılır, Peygamberimiz tarafından haber verilmiş, o halde bu haberi hakikidir. O halde yılanlara kabirde tesadüf edilmiyor, azap ruha mı, yoksa cesede mi? Sonra ceset çürüyüp toprak olunca ne olacak diye uzun fikir üretmek yoktur. Ancak bu azabın hangi sebeplerden doğduğu ve bunlardan kurtulmanın çareleri nelerdir?
Diye onun üzerinde durmak gerekiyor. İşte bu cihetleri düşünen ve lazım olan tedbirleri alan tam akıllı bir kimsedir. Şurası da muhakkaktır ki, cismani ve fani alem olan burada, alemi meleküt ve alemi halk olan mezar alemini keşfetmek, insanlar için bilhassa orta tabaka avam halk için mümkün değildir. Oranın hali alemi halk ve alemi emrin icabatındandır. Nitekim Cenab-ı Hak buyuruyor. Haberiniz olsun ki, onun yaratması da vardır. Buyurması da vardır. Alemin Rabbi olan Allah pek şanlıdır. Araf suresi ayet 54. Bu alemi emrin yani bu dünyadan başka olan alemi berzahın halini anlamakta, dünya bize perde olmaktadır. Fani hayatı terk etmedikçe bu ilme vakıf olmak mümkün değildir. Alemi emrin keyfiyatı müşahede edilemez. İnsanlar acayip ve garip halleri anlamaktan yoksundurlar, o halde melekut aleminin halini nasıl anlayabilecekler? Cenab-ı Hakk'ın birçok acayip işler vardır ki, insanlar bunları hiç göremezler ve anlayamazlar, bir takım işlerde vardır ki, bunları görürler fakat anlayamazlar, mahiyet ve hakikatlerinden haberdar olamazlar. Onun için Cenab-ı Hak mukaşefe ilmine bir nebze kullarını vakıf kılmak için rüyayı halk etmiştir. Rüya halinde insan öyle acayip halleri görür ki, uyanık halinde o halleri görmeye imkan yoktur. Bu rüyalara sahip olması, beş duyusunun bir an için işlemez hale gelişinden faydalanmaktadır. Çünkü uyku halinde insanın zahiri beş duyusu çalışmaz, başka manevi ve iç duyguları faaliyete geçer. Hal böyle olunca, alemi emirden olan ruh, alemi halktan bulunan bedeni tamamen terk edip ve beş hassanın çalımasından ayrılıp kendi alemine çekilince, buradakiler o ayrılan ruhu, alemi rüyada görebilirler ve onunla ruhaniyet aleminde görüşürler. Onun için, uyku ölümün kardeşidir denildi. İnsan bu dünyadan alakasını tamamen kesmedikçe, öteki alemden haber alması veya oranın hali halinden haberdar olması imkan haricindedir. Bu itibarla ne söylense ne anlatılsa tamamıyla oranın halini bilerek ve görerek anlatılmış sayılamayacaktır. Ruhun mahiyeti anlaşılanmayınca, kabrin hali de tamamıyla bu dünyadan anlaşılanmayacaktır. Ancak kabir azabını doğuran sebeplerden biri de, küçük abdest sıcırıntıları olduğuna dair Peygamberimizden rivayet edilen hadisi şerif vardır. Bu hadisi şerife göre, kabir azabının sabit olduğu aşikardır. Ehli sünnet vel cemaat mezhebine göre kabir azabını inkar eden kafirdir. Resulullah kabir azabı hakkında şöyle buyurmuştur. Resulullah kabir azabı hakkında şöyle buyurmuştur. Küçük abdest sıçrıntılarından korkun, zira bütün kabir azabı o yüzden olacaktır. Meşarik-i Şerif, işte bu hadis-i şerifler taharetin lüzumuna işaret edilmektedir. İkinci bir hadis-i şerifte Resulullah şöyle buyurdu. Küçük abdest sıçrantılarından sakının. Zira kıyamette kul ilk defa ondan hesaba çekilecektir.
Buhari rivayet etti. İşte İslam'da temizliğe ve bilhassa Hakk'ın huzuruna çıkılmadan önce, ne şekilde temizliğe riayet edilmesi gerektiğini açıklayan bu hadisler dikkati caliptir. Bizim dinimiz kadar hiçbir din, temizliğe, taharet ve nezafete önem vermemiştir. Kabir azabını meydana getiren taharetsizlik ve dikkatsizlik olduğu Resul-i Kibriya tarafından haber verilmektedir. Ayrıca söz gezdirmenin de kabir azabının meydana gelmesine sebep olduğu bir gerçektir. Onun için, gıybet yapandan daha günahkar olan, bu yapılan gıybetleri ona buna taşıyanlardır. Mevla cümlemizi bu gibi kötü hallerden muhafaza buyursun, amin.